Ya Diyar Çetedir, size de hani hukuki olarak atılması gereken adımları konuşacağız ama size de şunu sormak istiyorum. Yani komisyonun adaya gitmesi süreçle ilgili nasıl bir etki yaratır?
Yani sizin de bildiğiniz üzere Sayın MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli barış sürecine ilişkin açıklama ve çağrıda bulunurken bu meselenin bir tarafının Sayın Abdullah Öcalan olduğunu belirtmiştir.
Yani baş müzakereci olduğu artık tartışmasız dile getiriliyor.
Yani muhatabı, evet, baş müzakereci ve kendi örgütünün de önderi olarak belirtmiştir. Şimdi eğer bir taraf bir sürecin baş müzakereci ise yapılacak yasal değişikliklerde ve benzeri düzenlemelerde baş müzakereciyle görüşmenin yapılması bizce olması gereken bir durumdur. Bir meseleye dair çözümler ya da çözüm önerileri ortaya konulduğunda iki tarafın da kendine dönük çözüm önerilerini ya da kabullerinin olması gerekir. Şimdi meseleye baktığımız zaman Sayın Abdullah Öcalan'la görüşülmesi aslında Sayın Abdullah Öcalan'ın kendi örgütünün fikirlerini de dile getirmesi ve kendi örgütünü ikna etmesi konusunda çok önemli ve kıymetli olacaktır. Aynı zamanda hani bildiğimiz üzere Sayın Abdullah Öcalan'ın sadece kendi örgütü üzerinde bir gücü ya da bir yetkisi söz konusu değil. Kendi örgütünün dışında aslında birçok kesim üzerinde gücü, yetkisi ve etkisi söz konusudur.
Yani sadece onunla sınırlı değil, daha geniş.
Evet, çok daha geniş bir yetkisi ve etkisi söz konusudur. Tüm bu süreçleri düşündüğümüzde Sayın Abdullah Öcalan'la görüşülmesi bizce sürecin selameti açısından önemli ve kıymetli olacaktır.
Ya zaten baktığımız zaman komisyon oraya gidecekti. Bugün Ömer Öcalan da Mezopotamya Ajansı'na verdiği bir röportajında 31 Ekim'deki görüşmeye ilişkin yani 52 yıllık bu yaşanan süreci birebir anlatan olduğu için İmralı Adası'na da gidilip Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşülmesi gerektiğini belirtti. Ki zaten taraf hani biliyoruz barış savaşanlar arasında olur. Yani bu noktada eğer bu görüşme gerçekleşirse bu tıkanan süreçte bir gedik daha açılmış olur mu? Ne düşünüyorsunuz?
Yani bizce önemli bir gedik açılmış olur. En azından Sayın Abdullah Öcalan kendi fikirlerini ve görüşlerini komisyona bizzat aktarmış olur. Komisyonun da fikir ve görüşlerini bizzat dinlemiş olur. En azından komisyonun hem meclisi ikna etmesi açısından hem de Sayın Abdullah Öcalan'ı ikna etmesi açısından bu görüşmenin yapılması önemli ve kıymetli olur. Yani tarafların birebir kendi görüşlerini birbirine söylemesi, bunu tartışması, bunu değerlendirmesi, bunu genişletmesi, Türkiye kamuoyuna ya da toplumsal meselelere dair olarak hangi fikirlerin ya da hangi görüşlerin uygulanabilirlik konusunda birbiriyle temas etmesi değerli ve kıymetli olacaktır.
Evet. Diyar Çetedir. Buradan devam etmek istiyorum. Fiziki özgürlükten bahsetti Rüçem Vefa. Bu Umut Hakkı meselesi var. Devlet Bahçeli de Umut Hakkı'ndan bahsetmişti. Yani fiziki özgürlüğün önünde hukuken engeller kaldı mı? Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şunu öncelikle söylemek lazım belki. Şimdi Sayın Bahçeli şunu söyledi. Sayın Abdullah Öcalan kendi hareketi açısından baş müzakerecidir.
Şimdi kendi hareketi açısından baş müzakereci olan kurucu önder ve süreç açısından baş müzakerecidir.
Kurucu önder demişti.
Hareketi açısından kurucu önder olması nedeniyle. Şimdi kurucu önder ve baş müzakereci olan birinin cezaevi koşullarını bugün tartışmamamız gerekirdi. Yani şunu söylemek istiyorum. Komisyonun adaya gidip gitmemesi meselesi değil, bizim daha başka koşulları konuşmamız gerekirdi. Yani Türkiye koşullarında Sayın Öcalan'ın özgür koşullarda olması gerekirdi. Ve bu aşama gelindiğinde artık Sayın Öcalan'a ilişkin olarak sadece İmralı'ya gazetecilerin ya da işte başka heyetlerin gidip gitmemesinin ötesinde Sayın Öcalan'ın toplum açısından daha barış sürecini nereye götüreceği konusunda bugün konuşmamız gerekirdi. Yani Sayın Öcalan'a ilişkin olarak yapılacak görüşmeler ya da iletişimlerde herhangi bir şekilde bir yasal izne gerek olmaksızın iletişimlerin sağlanması gerekirdi.
Değil mi?
Yani dışarıda özgür olması gerekirdi bu açıdan.
Çünkü Ömer Öcalan bugünkü, yani çok bahsediyorum ama bugünkü röportajında demişti, biz süreç başından bu yana 5 aile görüşmesi gerçekleştirdik ama tecrit ve izolasyonun da halen oradan devam ettiğine değinmişti. Yani bunların da aşılması mı gerekiyor?
Eğer zaten biz yasal olarak görüşmelerden bahsediyorsak halen burada bir tecritten bahsetmemiz gerekir. Yani tecriti, tespiti ortaya koymamız gerekir. MHP iktidarı ve AKP iktidarı açısından da budur. Bu olması nedeniyle Sayın Öcalan'ın başka bir koşullarını konuşmamız gerekir. Bu aşamada bir diğer meseleye gelince, yani umut hakkı kapsamında bugün zaten Sayın Öcalan'ın mutlak tecritinin 26. yılı. 26. yılına girdiğimizde zaten Sayın Öcalan'a ilişkin olarak bir umut hakkına ilişkin bir ihlal kararı da söz konusudur. Yani uluslararası mekanizmalar açısından Sayın Öcalan'ın koşullarının hukuka aykırı olduğuna dair bir tespit kararı da söz konusudur. Artık tüm bunlar, yani süreci yürütenin kendisi olması, uluslararası mekanizma ve yargı organları tarafından Sayın Öcalan'ın koşullarına ilişkin olarak ihlal kararının verilmiş olması nedeniyle Sayın Öcalan'ın üzerindeki bugünkü tecritin kaldırılması ve umut hakkı kapsamında Sayın Öcalan'ın bugün dışarıda olması gerekirdi.
Diyar Çetedir, biz de buradan devam edelim. Yani bir de sürecin yasal zemini için hangi adımlar atılmalı?
Yani Sayın Başkan biraz önce belirtti. Entegrasyon yasalarının yani 27 Şubat'tan bu yana bir nebze de olsa yapılması gerekirdi. Evet, şunu çok iyi bilmekteyiz. Yasalar dediğimizde hemen ertesi sabah uyandığımızda bir yasal değişiklik olmaz. Zaten bunu beklemek de umutsuzluktur.
Yok, zaten bu konuda baştan beri meclise de işaret ediliyordu.
Ama evet, ama yani gelinen aşama itibariyle, geçen süreç itibariyle 9 aylık süreci değerlendirdiğimizde yürüyen sürece dair herhangi bir yasal mevzuat ya da yasal bir değişiklik olmamıştır. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Yani geçmişte yürüyen süreçler açısından değerlendirdiğimizde sürecin kendisi bile yasal güvence altında değil. Yani bu sürecin yürütücüleri Yasal güvence altında değil. Yarın öbür gün süreçe dair olumsuz bir durum geliştiğinde sürecin yürütücüleri bile aslında bir yasa tehdidi altındadılar. Çünkü yasal bir güvence olmadığından kaynaklı olarak geçmişte yaşandı.
Henüz sağlanmadı.
Yani Sayın Demirtaş'ta, Sayın Sırrı Süreyya Önder'de ve diğer o dönemin vekillerinde ve siyasetçilerinde benzer durumlar yaşandı. Bu nedenle öncelikle yani entegrasyon yasalarının ötesinde yani bu çok uzun süreli bir durum söz konusu değildi. Bir gün bu sürecin kendisinin yasallığa kavuşması açısından bir düzenlemenin getirilmesi gerektiği, ilk getirilmesi gereken meselelerden biriydi. Bir diğer meseleler de sonrasında süreçle ilgili yasal entegrasyon değişikliklerinin yapılması gerekirdi ama bu aşama kadar olmadı. Neler yapılabilirdi? Belki çok ciddi yani kısa, orta ve uzun vadeli yasa değişikliklerinin olması gerekir ama öncelikle yani en azından toplumda bir sürecin yürüdüğünü ya da toplumda bir rahatlamayı sağlamak açısından belli yani kısa vadeli hemen yapılabilecek yasa değişikliklerinin olması gerekir.
Değil mi?
Neler?
Pozitif aşamaya geçilmesi lazım.
Evet, pozitif aşamaya geçti. En azından yani Kürt tarafı açısından evet bir süreç yürüyor denilebilmesi açısından, bir yasal değişikliğin olacağı açısından, bir umudun ve buna inancın devamlı açısından bunlar önemli. Neler olması gerekirdi? Öncelikle hasta mahpuslar durumu öncelikle ve ivedi bir şekilde ele alması gerekirdi ve hasta mahpuslar konusu sanıldığı kadar çok böyle büyük yasal değişikliklere gerek yoktur. Yani mevcut yasanın kendisi bile uygulansa belki bugün hasta mahpusları konuşmuyor olacağız.
Yani mevcut yasa uygulansa bile sanki yetiyor.
Ama mevcut yasaların kendisi bile hasta mahpuslarda uygulanmıyor. Ve işte yine cezaevlerinde hasta mahpuslara ilişkin tabutlar çıkmakta. Yine sadece hasta mahpuslar mı mesele? Bizce sadece hasta mahpuslar değil mesele. Yine cezaevlerinde uzun bir süre kalıp infazı tamamlamış olanların infazların yakılması, yani İdare Gözlem Kurulu gibi ucube bir kurumla infazların yakılması. Şimdi bunun için çok büyük bir çalışma ya da büyük bir faaliyet ya da toplumu buna hazırlama, yasaya hazırlama gibi bir süreç değildir. Bunlar ivediyle atılması gereken ve olması gereken. Yani çünkü İdare Gözlem Kurulu dediğimiz mesele ve hasta mahpuslara ilişkin uygulanan hukuksal mesele sadece dünyada, Türkiye'de söz konusudur. Bu iki mesele ilişkin olarak adımlar atılmış olsaydı belki bugün başka yasaları konuşmuş olacaktık ama maalesef entegrasyon yasalarından öte öncelikle olması gereken yasaları konuşmaya başlıyoruz. Yani bu açıdan değerlendirdiğimizde iki mesele önümüzde çok ciddi şekilde durmakta. Bir, hasta mahpuslar meselesi, iki, infazları tamamlamış olan mahpusların İdare Gözlem Kurulu kararları içeriden tutulmanın önünün engellenmesi meselesidir.
Yani onun dışında TMK'nın değiştirilmesinden yerel yönetimlere kayyum atanması gibi birçok sorun da tartışılıyor aynı zamanda. Mesela bunlara dair nasıl adımlar atılmalı?
Elbette TMK ilişkin ciddi şekilde bir değişikliğin olması gerekir. Yani örgütün kendi feshetmesi nedeniyle, yani PKK'nın kendi feshetmesi nedeniyle bu aşamadan sonra bu örgüte dair olarak içeride tutulan mahpuslara ilişkin olarak düzenlemenin gelmesi gerekirdi. Yani Yine PKK'nın feshi nedeniyle PKK'nin mahpuslara ya da genele dair bir düzenleme getirerek mahpusların serbest bırakılması sağlanmalıydı. Yani örgüt üyeliğinden 220, 220, 302, 314 ve 315 yasalarda değişiklikler yapılarak, PKK'ye ilişkin olarak değişiklikler yapılarak artık örgütün kendini feshetmiş olması nedeniyle infazı devam edenler ya da kovuşturması devam edenlerin yasa gereği davalarının düşürülmesi gerekirdi. Sadece bu da yetmez. TMK'da da değişikliğin olması gerekir. Bildiğiniz üzere yine TMK'da hem örgüt kapsamında ceza artırıcı neden olmakta hem de TMK kapsamında aslında birçok sefer her söylenen söz bir propaganda unsuru taşımaktadır. Yani bundan dolayı TCK ve TMK'da değişikliğin olması ivedili bir şekilde yapılması gerekir. Tabii ki bu konuda kayyum meselesine ilişkin olarak da şunu söyleyebiliriz. Yani kayyum meselesi de her ne kadar Türkiye'nin gündeminde belediye kanununda ve anayasada söz konusuysa da kayyumlar 2 ayda bir yine bir şekilde İçişleri Bakanlığı'nın Ahmet Türk'te
Değil mi? En son Ahmet Türk'ün davası düşmüştü. 2 ay İçişleri Bakanlığı kayyumun süresini uzattı.
İçişleri Bakanlığı tekrardan değerlendirmesi sonucunda uzatılmakta. Şimdi artık burada biz sadece yasalardan ya da mahkemelerden bir sonuç beklememekteyiz. Yani bu süreci bizzat yürüten iktidarın kendisinin uzatma kararını geri çekmesinden bahsediyoruz. Yani bu adımlar atıldığı zaman, yani kayyum uygulaması geri çekildiği zaman en azından şunu görebileceğiz belki de, ya da toplum bunu görebilecektir. İleride ya da bu aşamada orta vadeli ya da uzun vadeli yasal değişikliklerin olabilecek konusunda toplumda bir kanaat gelişebilecektir.
Diyar Çetedir. Şimdi Amed Barosu'nun yine bir adım daha attı aslında. Sürecin ilk gününden bu yana sürekli aktif çalışma yürüten baroların başında geliyor. Paneller düzenledi, birçok çalıştay yaptı. En sonunda geçtiğimiz hafta bir süreç komisyonu kuruldu. Bunun alt çalışma grupları oluşturuluyor. Siz de bu komisyon içerisinde yer alıyorsunuz. Siz nasıl bir çalışma yürüteceksiniz bu komisyonla? Bu komisyonun oluşması neden önemliydi?
Yani biliyorsunuz aslında yürüyen bu süreçteki temel mesele hukuksal meselelerdir. Yani Kürt sorunu dediğimiz mesele çözümü hukuksal düzlemde yapılabilmekte. Amed Barosu da bildiğiniz üzere yani bölge ve Türkiye açısından önemli bir hukuk örgütüdür, hukuk kurumudur. Türkiye'deki her değişime ya da demokratikleşme, her demokratikleşme Amed Barosu bugüne kadar bir sözünü kurmuştur. Şimdi gelişen bu süreç nedeniyle Amed Barosu'nun da gelişen sürece dair bir söz kurması gerekirdi ve buna dair olarak yasal mevzuatların, yani biraz önce bahsettiğimiz gibi işte acil ivedili bir şekilde atılması gereken adımlar, orta vadeli ve uzun vadeli adımlara ilişkin olarak çalışma gruplarını komisyon oluşturdu ve komisyonların içinde de her bir çalışma gruplarını oluşturdu. Bu çalışma grupları Uzun bir sürede yani çalışmalarını yürütecektir. Her bir çalışma grubu kendi alanıyla ilgili oluşturacağı raporlamaları ve önerilerini ve yasa önerilerini bir şekilde kamuoyuna ve meclise sunacaktır.
Yani bu kapsamda katılım sanki yükseliyor gün geçtikçe. Nasıl bir şey var? Bu çalışma grupları önüne nasıl bir yol haritası çizdi?
Bu çalışma grupları şöyle bir çalışma, önüne bir çalışma koydu. Her bir grup ortaya koyacağı çalışmanın orta vadeli mi, işte geleceğe dair mi, hemen şimdi atılması gereken adımlara ilişkin olarak çalışması ortaya koydu. Yani her çalışma grubunun çalışması ki düzenlemeye göre ortaya çıkacaktır.
Diyar Çetedir, siz bu konuda neler söylemek istersiniz? Yani demokratik bir anayasadan bahsediliyor, demokratik bir toplumun sağlanmasından bahsediliyor ama sivil toplum örgütleri, kurum kuruluşlar bu sürece nasıl dahil olması gerekiyor, nasıl sorumluluk üstlenmesi gerekiyor? Yani mesela sadece bu Amed Barosu'yla ya da bir başka bir siyasi parti veya bir dernekle olur mu? Bunun için hangi adımlar atılmalı?
Yani mesele eğer demokratikleşmeden bahsediyorsak sadece bir kurumun bunun üzerinde yürüteceği çalışmalarla yürümez. Türkiye'nin bir bütün sivil toplum örgütlerinin ve tüm yurttaşlarının bu süreci hem destekleyen bir yerde olması lazım, hem de geliştirecek bir yerde olması gerekir. Tabii tüm bunlarda yani insanların sözünü kurabilmesi açısından buna ilişkin olarak iktidarın öncelikle adım atması gerekir. Atacağı adım da şu olmalı, yani sadece sözlerle değil, bu sürece dair olarak ne söz söylenecekse söylensin, <coughs> insanların bir ceza tahdidine karşı karşıya kalmayacağına dair bir yasal düzenlemenin olması gerekir. Akabinde aslında Türkiye'deki yani mesele sadece Kürtler açısından bir mesele değildir. Türkiye'nin diğer kesimi açısından da ciddi bir mesele söz konusu. İşte binlerle bahsedilen ölümlerden bahsediyoruz iki taraf açısından. İşte ekonomik bir kayıptan bahsediyoruz. İşte gazilerden bahsediyoruz. Birçok, yani bu meselenin ortaya çıkarttığı birçok sonuçtan bahsediyoruz. Eğer meselenin ortaya çıkarttığı birçok sonuç varsa bu durumda aslında meselenin iki tarafı da söz konusudur. Bu nedenle sadece bu meselenin toplumsal bir destek alabilmesi açısından sadece Amed Barosu ya da Diyarbakır Barosu ya da bölge barolarının ya da bölge sivil toplum örgütlerinin yapacağı çalışmalar yetmeyecektir. Bölge barolar ya da bölge sivil toplum örgütlerinin çalışmasının yanında aynı zamanda batıdaki baroların ve gitmesi gerekir. Yani çünkü şunu biliyoruz, yani bu Meselenin, yani Kürt sorununun bu aşamaya gelmesi ya da bu çatışma süreçlerinin başlaması ya da bu çatışma süreçlerinin neticesinde bu tür ağır insan hakları ihlallerinin meydana gelmesinin iki nedeni söz konusu. Bir, vatandaşlık tanımı, iki, ana dilde eğitim meselesidir. Eğer bu iki mesele atlatılmış olsaydı geçmişte, yani bu cumhuriyetin kuruluş aşamasında eğer bu iki mesele atlatılmış ya da olmamış olsaydı belki bugün bu meseleyi başka yönüyle konuşmuş olacaktık.
Ya zaten bunlar olmadan demokratik entegrasyonun da olması zor görünüyor yani. Onda
Tabii bunlar olmadan demokratik entegrasyon olması çok zor geliyor. Yani hani bazen çok basit ve küçük adımlar aslında bize birçok şeyi göstermekte. Yani bir örnek vermek gerekirse biliyorsunuz yani bölgede ya da Kürdistan'da birçok yerin ismi Kürtçedir veya Ermenicedir veya başka bir dildedir. Ama 1952'de, yani 1950 yılında Demokrat Parti iktidara geldikten sonra 1952 yılında Ad Değiştirme İhtisas Kurulu'nu kurmuştur. Ve 1952'den bugüne kadar Kürdistan'da ya da bölgede bütün Türkçenin dışındaki isimler değiştirmiştir bugüne kadar. Şimdi bazen küçük adımların atılması açısından, yani toplumda bu sürece desteğin artması açısından bu adımın da atılması gerekir. Yani biliyoruz ki 2010 13-15 süreci arası, 13-15 arasındaki süreçte Dersim adı tartışıldı. Evet, küçük bir adımdı ya da küçük bir tartışmaydı ama önemliydi. Bu meselenin konuşulan olması çok kıymetli ve önemliydi. Bugün açısından da yani hem anayasal değişiklikler hem TCK'daki değişiklikler hem de isim konusunda, bir de isimlerin iadesi konusunda hükümetin acil bir adım atması gerekir. Nasıl ki kayyum meselesinde kayyumun geri çektirilmesi İçişleri Bakanlığı'nın elinde bir mesele ise yine isimler konusundaki mesele İçişleri Bakanlığı'nın elindeki bir meseledir ve İçişleri Bakanlığı'nın atacağı bu adım belki toplum açısından barışa olan güveni ya da biliyoruz ki hani bazen bu tür toplumsal açısından kıymetli olacaktır.
yani barışın toplumsallaşmasına vesile olur. Teşekkürler. Sizin de varsa çok kısa bir son sözünüzü alayım.
Son sözüm şudur, yani bir daha Türkiye'de Kürt sorunu bu ağır koşullarda konuşmamak adına biz bu soruna dair temennilerle değil artık yasal değişikliklerle konuşmamız gerekir.
Yani değerlendirmeleriniz ve katkılarınız için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.